Avrupa Birliği'ne girersek ne olur? Türkiye 85 milyonluk nüfusuyla toprak sahasının %97'si Asya'da, %3'ü Avrupa'da olan bir ülkedir. Avrupa Birliği'ne girersek hepimiz birer AB vatandaşı oluruz ve bu sayede üye ülkelere vizesiz bir şekilde girebilir. AB Meclisi ülkelerin nüfusuna göre vekil atar ve bu sayede Türkiye en fazla nüfus olması sebebiyle en fazla yoğunluk Türkiye'de olurdu. Türkçe Avrupa Birliği'nde resmi diller arasında olurdu. Türkiye Avrupa Birliği ortalama refah düzeyinin altında olacağı için Türkiye'nin refah düzeyini düzeltmek adına ortak bütçeden Türkiye'ye mali yardım yapılırdı. Tarıma yapılacak teşvikler sonucunda tarım ürünlerine daha uygun fiyattan erişebilirdik. Gıda standartları politikaları gereği gıda kalitesi artar ve merdiven altı üretimler durdurulurdu. Ve ülkedeki herhangi bir Türk vatandaşı Avrupa'ya gidip okul okuyabilir, çeşitli işlerde çalışabilirdi. Her Türk vatandaşı AB vatandaşı sayılacağından yaşadığı ülkede seçme ve seçilme hakkına sahip olurdu. Herhangi bir alkol kısıtlaması olmazdı. Hatta lokantalarda alkol menülerde olması zorunlu olurdu. Ülkedeki her çalışanın yıllık 4 haftalık izin hakkı olurdu. Tüm AB ülkelerindeki kanunlar aynıdır. Örnek vermek gerekirse Paris'te uygulanan bir kanun İstanbul'da da aynı şekilde uygulanacaktır. Bir AB ülkesi olmanız çok önemli bir prestijdir. Bir yabancı yatırımcıları bu şekilde etkileyebilirsiniz. Ülkedeki enflasyon düştüğünden daha yüksek refahlara sahip olabilirsiniz. Ve bir çocuğunuz olduğunda çocuğunuzla vakit geçirebilmeniz için babalık izni 3 ay olur. Evlerimiz daha sağlam olur. Yanlış duymadınız. Çünkü Avrupa Birliği'nde malzeme çalmak çok büyük bir suçtur ve büyük cezai yaptırımları vardır. Ve ülkedeki bilim ve spor da gelire oranla aynı şekilde büyüyecektir. Ve AB ülkelerinde aile içi şiddetin çok büyük yaptırımları vardır. Bu nedenle kadına şiddet olaylarının biraz daha azalması beklenir. Ve Avrupa Birliği bazı hakları bize tanırken bazı şeyleri de elimizden alacaktır. Buna bir örnek vermek gerekirse hiç şüphesiz kültürel değerimizdir. Ve bir başka konu ise eğer Avrupa Birliği'ne girersek tek Müslüman ülke biz olacağız ve bu da bir çeşit ayrımcılığa maruz kalmamız anlamına gelebilir. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Avrupa Birliği'ne girmeli miyiz?